Merhaba, bugün sizlere Hafıza Sarayı'ndan bahsedeceğim. Bazı insanlar Sherlock Holmes filminde izledikten sonra hocam Hafıza Sarayı diye bir şey var, siz yapabiliyor musunuz diyor. Ben de diyorum ki evet yapabiliyorum, hatta Sherlock Holmes'e de öğretiyorum diyorum. Şimdi aslına bakarsanız bu Sherlock Holmes'le popülerleşen bir şeyken bunun çıkış noktası milattan önceye dayanıyor. Hatta Leonardo da Vinci'nin de aynı zamanda bunu yaptığı söyleniyor. Bu anlamda yapılan şey bir bilginin akılda kalmasıyla alakalı belirli tekniklerin uygulanması. Bizler bir şeyi aklımızda tutamayız. Tutamamamızın sebebi de beynin bir şeyi öğrendiği anda tutmasıyla ilişkilendirilmemesi. Öğrenme becerisinin duygularla bağlantılı oluyor olması. O yüzden de sizin bir şeyi hatırlamanız için ya çok büyük bir travma, mutluluk, heyecan gibi bir etkiyle duygularınıza bağlanması lazım ya da o şeyi tekrar etmeniz lazım ki artık zihninizde kalıplaşsın. Bunun için de hafıza sarayları denen yapı ortaya çıkmış. Siz öğrenmek istediğiniz bir bilgi olduğu zaman, bunun bir liste olarak verildiği zaman 20 tane madde olsun ya da bir konu çalışacak olun. Bu 20 maddenin 7-8'i aklınızda kalır. 10 olmaz, 20 olmaz. Beyin tutamaz hepsini birden. Ama siz bir şeyi bu şekilde sahip olursanız, bilgiyi sahip olursanız bunları birbirleriyle eşleştirebiliyorsunuz ve akılda kalıcılığınız artıyor. Yani örnek veriyorum. İşte Johnny Depp'in karısıyla olan kavgasından bana ne? Ben o anıyı niye aklımda tutuyorum? O dava görselleri niye aklıma geliyor? Ya da bir şarkı niye sürekli dilimin ucuna geliyor? Hep bunlar sağ beyin etkisi. O zaman siz öğrenmek istediğiniz bir konu olduğu zaman ya da bir sunum yapacağınız zaman ve sıralamasını karıştırıyorsanız bu gibi doğrultularda hem sıralamaya ihtiyaç duyduğunuz zaman hem de hatırlamanız gereken bilgiler olduğu zaman hafıza saraylarını kullandığınız zaman öğrenme beceriniz çok daha iyi bir şekilde artacaktır. Peki biz hafıza sarayını yaparken nasıl ilerlememiz lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? Öncelikle hafıza sarayı dediğimiz şeyin çok zor olmadığını bilmeniz lazım. Ama bir diğer önemli şey de hafıza sarayını yapabilmeniz için pratiğe ihtiyacınız olduğunu da bilmeniz lazım. Çünkü hafıza sarayı yapabilmek için öncelikle sizin zihninizde odalar olması gerekiyor. O zaman biz bunu uygularken nelere ihtiyacımız var? Öncelikle öğreneceğiniz bir bilgi listesine ihtiyacımız var. Bu konu başlığı olarak da olabilir, kelime bazlı da olabilir. Yeter ki neleri hatırlayacağınızı ya da neleri aklınızda tutmak istediğinizi belirleyin. İkinci olarak sizin bir hafıza sarayına ihtiyacınız var. Yani zihninizde odalara ihtiyacımız var. Şimdi bunu sizlerle beraber oluşturabiliriz. Burada iki tür yapı var. Bunlardan biri ve en çok kullanılanı evinizi gezerek odaları hafızanıza yerleştirmek. Türk örf ve geleneklerinde <laughs> aileler, anneler odaların yerini değiştirebiliyor. O yüzden siz onu bir yere not alın ki unutmayın. Şimdi eve girdiniz. Diyelim ki evde ne var? Lobi var. Lobiden geçerken sizin sağ tarafta işte bir askılık olduğunu düşünelim. Birinci sıraya ne yazabiliriz? Askılık diyebiliriz. Sonra evde yürüyorsunuz, devam ediyorsunuz ve karşınızda bir hol olsun. İkinci sıraya holü yazdığımızı düşünelim. Yani koridor gibi, işte hol gibi diyebilirsiniz. Üçüncü sıraya karşı tarafta ilk odanız olsun. Mesela ilk odanız neresi olsun? Mutfak olsun ve mutfakta da ilk girişte bir buzdolabı olduğunu düşünelim. Burada neyi gördük gözümüzün önünde? Bir buzdolabı var.
Dördüncü sırada buzdolabının yanında genelde tezgah olur. Tezgahı görebilirsiniz. Mermer bir tezgah düşünebilirsiniz. Beşinci sırada devam ediyoruz, yine mutfakta olduğumuzu görelim. Fırın düşünebilirsiniz. İster mikrodalga, ister ankastre fırını fark etmez. Beşinci sırada böyle ellerinizi yakacak derecede sıcak bir fırın olduğunu görünüz. Altıncı sıraya bir ocak yerleştirebiliriz. Bu ocağın üstünde hatta bir şeyin çok kaynadığını ve köpürdüğünü ve fokurdadığını da görebilirsiniz. Altıncı sırada da ocağımız olmuş oldu. Yedinci sırada hani balkonlu olabilir, balkonsuz olabilir ama bir pencere ya da bir balkon gibi bir şey görürseniz cam, o kapıyı ya da balkonu görebilirsiniz. Mutfak balkonunu gibi düşünebilirsiniz. 8. sırada da yemek masası gibi bir masa görebilirsiniz. Şimdi birkaç tane farklı şey yazdım ki oraya hani bir odaya girdiğiniz zaman 4-5 şey gelebilsin diye zihninize. Burada en önemlisi şu. Şimdi ben böyle çok güzel anlatıyorum ama siz şunu düşünmelisiniz. Ben 3. sıraya ne yazmıştım ya? Ha, mutfak girişiydi, buzdolabıydı diye çekebiliyor olmanız lazım. O yüzden de bu listeyi oluşturduktan sonra pratik yapmanız çok önemli. 8 tane oluşturduk. İkinci bir odaya gireceğimizi düşünelim ve salona girelim. Salonda ilk karşımıza ne çıkıyor? Bir televizyon var. Televizyonu görebilirsiniz. 9. sırada bunu yazdıktan sonra 10. sırada bir koltuk düşünebilirsiniz. İşte daracık bir koltuk, oturmakta zorlandığınız olsun. Dikkat ederseniz birazcık da böyle duygusal bir görsel oluşturuyorum ki akılda kalsın diye. 11. sıraya işte ne olabilir? Tablo olabilir. 12. sırada yine örnek veriyorum piyano görebilirsiniz ya da evinizde başka bir abajur varsa onu da görebilirsiniz. Yapmamız gereken şey 1'den 10'a kadar, 1'den 20'ye kadar, 1'den 100'e kadar bu tarz bir liste oluşturmak. Pi sayısının 10.000 sayısını öğrenen Daniel Tammet adındaki bir kişinin de aslına bakarsanız yapmış olduğu şey bu. Bazı insanlarda savant sendromu dediğimiz otizmin bir türü olduğu için daha geniş görsel bir dünyaya sahip olabilirler. Ama sizler eğer bunu ilk kez başlayacaksanız 1'den 10'a kadar bu şekilde bir kodlama listesi oluşturun ve kodlamanızı aynı zamanda öğrenmek istediğiniz bilgilerle kodlayın. Mesela biz burada birinci sırada neyden bahsettik? Girdiğimiz zaman bir askılıktan bahsetmiştik. Askılıkla alakalı bir bağlantı kurmam gerekiyor. İlk aklımda kalması gereken kelime kalem olsun. Kalem ile askılık arasında bir bağlantı kurmam gerekiyor. Ne olabilir? Kalemimi askılığa taktığımı ve anahtar gibi kalemle içeri girdiğimi ve girdikten sonra kalemi askılığa taktığımı zihnimde canlandırıyorum. İkinci sırada neyden bahsediyorum? Hol demiştim, koridor demiştim ve öğrenmem gereken bilgi, örnek veriyorum, kuğu olsun. Kuğu ve koridor arasında bir bağlantı kurmam gerekiyor. Bunun için nasıl bir bağlantı yapabilirim? Girdiğim zaman ayaklarımda ayakkabım olduğu için kuğunun üstüne çıktığımı ve koridordan ayaklarımı yere basmadan geçmemi sağladığını görebilirim. Üçüncü sırada neyden bahsetmiştik? Buzdolabı demiştik. Buzdolabıyla mesela ne öğrenebiliriz, akılda kalabilir? Martı diyebiliriz. Buzdolabının içini bir açtığım zaman martıların bütün yemekleri böyle geldiğini, yediğini görebilirim zihnimde. Bu bana ne sağlayacak? Teker teker lütfen yapmaya devam edin. Sizin sonrasında tekrar bilgiyi çekmeye çağrıştırdığınız zaman, yani hatırlamaya çalıştığınız zaman ne vardı birinci sırada? Bakın ne yapıyorum? Gözümü yukarı kaldırıyorum ki hafızadan bağlantıyı çekeyim diye. Siz bir paragraf sorusu çözerken de, bir kitap okurken de aynen bu şekilde görseli çekmeye çalışırsınız. Yani bir metin ya da bir bilgiyi hatırlamaya çalışırken o görselden bir kare görürsünüz. Dün anahtarımı nereye koymuştum? Görselden bir kare görürsünüz. O sorudaki yazan madde neydi? Oradan bir kare görürsünüz. İşte o yüzden kareyi görebilmek için yukarıya doğru bakıyorum ve baktığım zaman Aa, kapıdan girmiştim diye, aa, askılık vardı diye bir görüyorum ve kalemi koyduğumu görüyorum. İşte bu sizin akılda kalmanızı sağlayacak en önemli maddelerden bir tanesi. Peki Mehmet, ben bugün vermiş olduğun kalem, kuğu, martıyı listeledim bu 8-10 maddemde ya da 20 maddemde. Yarın başka bir şey de listelersem karışmaz mı? Karışmaz. Çünkü bunu aynen şöyle düşünmeniz lazım. Aslına bakarsanız o 1'den 20'ye kadar olan sizin listeniz, işte askılık, koridor, buzdolabı dediğimiz liste sizin oyuncularınız, yani Cüneyt Arkın'ınız, yani Kemal Sunal'ınız, yani Brad Pitt'iniz. Ama burada belirtmiş olduğumuz işte şu an kalem dedik, kuğu dedik, martı dedik. Sonrasında belki polisakkaritler, monosakkaritler diyeceksiniz. Sonrasında da liderlik, satış diyeceksiniz. Yani hangi konuyu işleyecekseniz oraya yerleştireceksiniz. Bunlar da sizin senaryolarınız. Oyuncularınız, yani bahsetmiş olduğum o 1, 2, 3, 4'teki hafıza çivileriniz ya da hafıza sarayınız sizin hep aynı karakterler olsa bile filmde, senaryoda başka bir role giriyorlar. Bu da size şöyle bir bağlantı sağlayacak. Orada kalemi askıya koyarken bir başka zaman bilgisayar olduğu zaman bilgisayarı askılığa bağladığımı görebiliyor olacağım. Ya da kravat gördüğüm zaman kravatı koridora serdiğimi göreceğim. Yani gördüğünüz gibi koridor aynı koridor ama birinde kuğunun üzerinde gittim, diğerinde kravatı serdim ve üzerinde yürüdüm. O yüzden sizlerin ilk yapması gereken hafıza sarayınızı oluştururken 1'den 10'a kadar ya da 1'den 20'ye kadar kendi bildiğiniz bir hafıza sarayını oluşturmak, bunu birkaç kere tekrar etmek, tıpkı yeni İngilizce kelime öğreniyor gibi bu tekrarları da yaptıktan sonra arkasından hangi bilgiyi yerleştirmek istiyorsanız bir deneyimlemek. Sınava hazırlanan öğrencilerde özellikle bunu çok yapmak istediklerini ama anlamazsam aklımda kalmazsa diye sorular olduğunu ve kaygılar olduğunu görüyorum. Sorular ve kaygılar bir şeyi deneyimlemezseniz ve uygulamazsanız her zaman kalmaya devam edecek. O yüzden sizlerden ricam bu tekniği uygulayın. Bu şekilde hatırlamaya çalışın. Hatta yapmış olduğunuz hafıza saraylarınızı lütfen aşağı yorum olarak yazın. Beraber üzerinden inceleme yapalım. Teşekkürler.